Evet çocuklar, hepinize merhaba. Biliyorsunuz bu ara evdeyiz ama neden? Sağlığımız için. Ama bu bizim eğlenmemize engel değil. Bunun için ne yapacağız? Müzik dinleyeceğiz, şarkı söyleyeceğiz, dans edeceğiz. Şimdi sizlere en çok sevdiğiniz şarkıyı öğreteceğim. Sincap Şarkısı. Hazır mısınız? Ama ilk önce sözlerini ve hareketlerini öğrenelim. Sonra şarkımızı açıp birlikte söylemeye çalışalım. Başlıyoruz. Evet, şimdi sözlerini öğrenmeden önce bir şey daha söyleyeceğim. Şarkımızın içinde belirli birkaç tane ritim kalıbı var. Bu ritim kalıplarını ilk önce şarkıdan duyacaksınız. Sonra aynısını siz yapmaya çalışacaksınız. Hazırsanız ilk önce sözleri söylemeye başlayacağız. İlk önce ben söyleyeceğim, sonra siz söyleyeceksiniz. Hop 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 zıplarsın, tık tık ceviz kırarsın, hiç yerinde durmazsın, daldan dala sıçrarsın. Hop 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 zıplarsın, tık tık ceviz kırarsın, hiç yerinde durmazsın, daldan dala sıçrarsın. Hop hop hop, tık tık tık, hiç yerinde durmazsın. Hop hop hop, tık tık tık, hiç yerinde durmazsın. Bunlar birinci sözlerimiz. İkinci sözlerde şöyle. Fındık fıstık seversin, ceviz versem yer misin? Yaz mevsimi gelince dans eder eğlenirsin. Fındık fıstık seversin, ceviz versem yer misin? Yaz mevsimi gelince dans eder eğlenirsin. Hop hop hop, tık tık tık, hiç yerinde durmazsın. Hop hop hop, tık tık tık, hiç yerinde durmazsın. Bunlar da ikinci sözlerimiz. Şimdi sırada şarkının içinde belli ritim kalıplarımız var demiştim. Bunun için öncelikle şarkıyı açacağım. Oradaki bize verilen ritimleri dinleyeceğiz. Ardından da biz yapmaya çalışacağız. Ama ilk önce bunun çalışmasını yapalım. Hazırsanız başlıyorum.
Durmazsın.
Ritim kalıpları da bu kadardı. Şimdi sıra bu bütün öğrendiğimiz sözleri ve ritim kalıplarını baştan sona şarkıyla birleştirmeye geldi sıra. Hazırsanız başlıyoruz. Hazır mıyız? Şimdi hop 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 zıplarsın, tık tık ceviz kırarsın, hiç yerinde durmazsın, daldan dala sıçrarsın. Hop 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 zıplarsın, tık tık ceviz kırarsın, hiç yerinde durmazsın, daldan dala sıçrarsın. Hop hop hop, tık tık tık, hiç yerinde durmazsın. Hop hop hop, tık tık tık, hiç yerinde durmazsın. Hazır mıyız? Şimdi fındık fıstık seversin, ceviz versem yer misin? Yaz mevsimi gelince dans eder eğlenirsin. Fındık fıstık seversin, ceviz versem yer misin? Yaz mevsimi gelince dans eder eğlenirsin. Hop hop hop, tık tık tık, hiç yerinde durmazsın. Hop hop hop, tık tık tık, hiç yerinde, hiç yerinde durmazsın.
Hop hop hop, tık tık tık, hiç yerinde durmazsın. Hop hop hop, tık tık tık, hiç yerinde durmazsın. Evet, şarkımız bu kadardı. Umarım yaparken ve söylerken eğlenirsiniz. Sizi çok seviyorum.